Sen nasılsın? İyi misin be?
He?
İyi misin?
Çok sağ olasın abi. Sürüküp gidiyor ya böyle. İşte sen görmeye gelmiyorsun ha.
Göreyim ya, nasıl görmeyeyim ya?
Görün der mi?
He.
Aferin.
Göreyim. Rahatın nasıl, iyi misin ya?
İyi, iyi, rahat iyi. Ayağı kadar kişi mi? Geldik daha.
Oo. Her böyle yani gemi germesi ya.
Ha.
Bir yaştan sonra böyle gemi germesi oluşuyor ya.
O şivenki gemi gelmez.
Ha.
Ha ya.
Gemi germesi.
Fotoğrafını da alayım ha.
Her şey fotoğrafı halinde şeyler.
<laughs>
Dedem nasıl, iyi mi ya?
Ha?
Dedem nasıl, iyi mi?
Güzel mi?
Hı hı. Dedem iyi mi ya?
Çok iyi, çok şükür, çok iyi.
Sen kulakların nasıl Ahmet'im ya? İyi oldun biraz ya.
Kulağım biraz daha bakayım mı?
Ha.
Makine var kulağımda.
İyi gene, iyi duymanı iyi değil mi o?
Ha, duyumuz güzel canım, çok muazzam. Olmasa tek şurada sesi duymuyor. Makine kurtardı iş.
İyi ya. Sigortadan mı almıştın böyle Ahmet emmi yani?
He?
Sigortadan mı almıştın?
Yok ben mi?
Ha.
Yok paramı aldım. 750 milyon aldım.
Ha. Sen sigortalısın değil mi Ahmet emmi?
Yok. Ben şimdi emekliyim.
Emeklisin. Önceden kim üzerinde Ahmet emmi sen?
Abdullah.
Abdullah abinin üzerinden mi üzerinden?
Ha.
Ha, iyi. Dedemle mi kendi üzerinde?
Dedem de orada da. Ha.
İyi o zaman ya. Emekli sandığı ya onunki de iyi olur yani.
Ha, yok ben ondan sonra bu sene 18 milyar ödedim.
Şey için. Sen de mi yoksa Bağkur'dan emekli oldun?
Ha, bak buradan emekli oldum.
Önceden neye bağlı seninki?
Ben ki önce şey derdim, tarım sigortasında.
Tarım. Bundan kaç sene önce yatırmıştın sen?
Epey oldu, 10 sene önce yatırdım. 10 sene sonra 4 sene kaldım. Mustafa oldu.
Hı.
Primi ödeyemedik. Mustafa kaldı. Ben Mustafa emekli oldu. Ben daha olacağım.
Hı. Yatırdın hem sen?
He?
Yatırdın hem sen?
Ha.
Bitti her şey. Emeklisin hem şimdi yani sen?
He?
Emeklisin yani şimdi.
Emekli yaşım mı?
Hı hı.
Yaşımı sorayım.
Ya emeklisin değil mi şimdi?
Ha şimdi emekliyim. Şeyi bekliyorum.
Emekli değil mi?
Kaç yaşındasın böyle Ahmet abi sen?
73.
73. İyi. Kasım abiden büyüksün değil mi sen?
Hakasın ya ondan büyüğüm. Ya onun anası gelirken ben bundan büyüktüm.
Hı.
Bizim şey gibi Muhammed gibidir.
İyi Ahmet abi ya. İyi gene halın vaktın yerinde Ahmet abi ya.
Çok şükür Allah'a. 73 yaş boyun az mı?
Doğru ya.
Ya.
Şimdiki gençler böyle şey ya Ahmet abi.
Ne?
Şimdiki gençler erken böyle yani sigara var, her şey var.
Ha.
O öldürüyor millet.
Çok şu. Ben esasen gezmeye borçluyum bu hayatımın rahat olması.
Ha.
Çok gezerdim. Şimdi de bizim adı gezemeyeyim, rahat edemeyim.
İyi gene Ahmet. Bir şey olmaz ya. Geçer Ahmet.
Ama geçer inşallah. O da Allah sağlık versin.
Geçer inşallah. Amin amin.
Sen şimdi nerede okuyorsun?
Ben şimdi okul bitti benim okulda. Dershaneye gideyim.
Bitirdin.
Hı hı, dershane var benim.
İnşallah bu sene imtihana gideceğiz.
Hı hı, insana inşallah.
İnşallah bir yere tutturursun. Doktor olursun.
İnşallah.
Gel mayın olur.
İnşallah inşallah Allah'ın izniyle. Hadi görüşürüz ya. Ben gideyim.